Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Örümcek oyununa gireceğiz. Evet, şu an oyuna giriyoruz. Spider-Man. Spider. Evet. Şimdi oyna tuşuna basacağız arkadaşlar. Evet, örümcek geliyor. Bakın orada örümcek var. Evet, ben bu karakterim sarı saçlı olan. Kapıyı kapadım. Şu anda olduğum konum arka bahçe arkadaşlar. Anahtarları bulup bu yeşil kapıları, işte şuradaki kapalı olan yeri falan açmamız gerekiyor. Ama şu anda örümceğe de yakalanmamamız gerekiyor. Örümcek bizi yakalarsa bizi yer çünkü. Bir de oyunda ölmemiz için mesela bakın burada ben pili buldum. Pil yeşil kapıyı açınca işimize yarayacak. Bakın burada kırmızı anahtar var. Mesela kırmızı anahtar normalde bu kapı açılıyor ama başkaları bu kapıyı açmış. O yüzden kırmızı anahtar şu anda gerek yok. Evet, mesela bakın telefon gibi olan aleti almışlar ve burayı açacağız şimdi. Evet, açtık. İçerisini göstereyim size. Evet, girdim içeriye. İçeride böyle gizli geçitler var. Bakın burada şu alet gerekli yazıyor. Aa, örümcek tarafından öldürülüyoruz şu anda. Kaçmam gerek. Kaçamıyorum. Evet. Şu anda da mesela öldük. Evet, izliyoruz şimdi yerlerini. Evet arkadaşlar, şimdi yeni tur için başlayacağız. Oyna dedik. Ve burada kaç kişi katılacağını görüyoruz. Evet. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir masaya oturacağız. Örümcek mi olacağız? Onu seçecekler. Örümcek de olabiliriz belki. Bilmiyorum şu anda. Masaya bir örümcek geldi gördüğünüz gibi. Şu anda büyük ihtimalle bizi seçecek. Evet. Bizi seçti. Şimdi örümceğiz. Diğerlerini yakalamaya ve onları yemeye çalışacağız. Şimdi oy veriyoruz. Burada herkes oy verirse bu ekranı görmek zorunda kalmıyoruz. Bu bir çizgi film gibi bir şey yani. Evet, şimdi oyun başladı. Benim karakterim bu. Bu benim şu anda. Evet, bir odadayız.
Bu odada diğerlerinin şu anda evin içinde saklanmalarını bekliyoruz. Biz o sırada yazılara bakalım. Bu mor yollar sadece senin için görünür. Duvarlara tırmanmak için kullan. Bunlar da duvarlara tırmanmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela diğer işte insanlar da onlar da saklanabiliyorlar ve onlar oraya geldiği zaman ben onları yiyemiyorum. Evet. Aa, bakın birisi arkamızdan kapıyı kapayalım. Şu tuşa bakıp. Evet. Uuu, bir sürü insan. Heh. Yiyeceğim mesela şu anda. Bir tanesini yemeye çalışıyorum. Evet, yedim. Şu anda kesinlikle yiyorum. Adı Smash. Evet. Öldürdüm. Heh. Bir tane de kızı buldum. Kızı da yiyorum şu anda. Evet, yiyorum. Oyunda çok iyiyim. Örümcek olunca tabii. Evet, bakalım. Buradaki kapı açık. Demek ki buradan gitmişler. Tuvalete de giren var mı diye bir bakalım. Evet, arkamızdan kapıları kapayalıyoruz. Şimdi bu kızı öldüreceğim. Evet. Örümcek ne yazık ki birazcık yavaş. Ama olsun, ben yiyeceğim hepsini. Şurada gördüğünüz gibi yanda web tuzağı yazıyor. Onlara da mesela ben atıyorum yani o tuşa tıklayınca mesela göstereyim. Bakın tıklayınca böyle örümcek ağı oluyor. İnsanlar eğer onun üstüne gelirse böyle 10 saniye falan yapışıyorlar. Daha merdiveni bulamamışlar. Tam arasında çıkılmıyor yani. Evet, bahçeye gidiyorum şu anda. Ay, hiç kimseyi bulamadım arkadaşlar. Kayboldu kız. Bakın en son bu tarafa doğru birisi gelmiş. Ben miyim? Ay, bulamıyorum arkadaşlar. Aa, bir şey söyleyeceğim. Acaba arka bahçeye çıkmış, ay, ön bahçeye çıkmış olabilirler mi? Bakıyoruz. Ön bahçede hiç kimse yok gibi duruyor. Sanırım yok. Evet, biz şimdi diğerlerini arayacağız evin içinde. Bir daha yukarı çıkalım bakalım ağımıza birisi takılmış mı? Hah! Evet. Evet, evet, evet. Ölmesi gerek. Heh. Evet arkadaşlar. Yakaladım.
Şimdi bu tarafa olmuyor. Başka birileri daha mı var? Aa, acaba başkaları nerede arkadaşlar? Bir bahçeye bakalım. Bakalım bahçede en son yeşil kapı kapalıydı. Hala aa. Heh, işte size az önce anlattığım şey buydu. Bakın mesela mor duvarlarda şu anda saklanıyorlar. Bakın onları yiyemiyorum. Böyle oluyor. Onun için onlara tuzak kurup evin altına gireceğiz. Bakın. Ay, evin altından çıktık. Heh. Bakın arkadaşlar şurada ayakları gözüküyor. Hiç dışarıda çıkmıyorlar. Neyse ben bir web tuzağı atayım. Şuraya. Şimdi bakın size çok güzel bir şey taktik göstereceğim burada. Web tuzağı atıyoruz. Ve onlar kapıyı açtıkları gibi oraya gelecekler. Yani onlara kısacası bir tuzak bu. Bakın mesela masanın altında da bekleyebiliriz aslında. Ama masanın altında. Bakın mesela sonra ay, ne yaptım? Birileri geliyor muydu? Bir bakalım biz. Bu kapıdan biz çıkabiliyoruz. Biz web tuzağına yakalanmayız. Aa, nereye gittiler? Ay ben şok. Evet arkadaşlar. Ay tabletimin şarjı da bitiyor. Ah! Yakaladım. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Evet. Yiyorum. Roger 76-75 çöktü. Benim sayemde. Daha başkaları da var. Demek ki oyun bitmedi. Kim var acaba? Birisi yok. Yukarı çıkalım. Evet bakalım yukarıda var. Ah, birisini gördüm arkadaşlar. Siz de gördünüz mü? Ha, şurada şurada şurada. Ah be, yiyemedim. Ama yakalıyordum. Buradan inelim biz de. Hemen atla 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 Irmak. Aa, merdivenden çıktı geri. Tamam. O zaman size bir taktik. Merdivenin başına A koyun.
Buradan da atlayabilir. Buraya da bir ağ koyalım. Acaba aşağı atladım ya. Aa, burada. Yiyorum arkadaşlar. Saklanmış ama benden kaçamaz. Evet. Girdim. Hala mı birileri var? Çok şaşırdım şu anda. Mesela arkadaşlar buradan atlayınca nereye gidiyoruz? Atladık. Bakın aşağı kata geldik. Burası aşağı kat. Ah! Şansa bakın arkadaşlar. Evet, yedim. Bir de arkadaşlar mesela siz yakalayınca bazen karakterler işte sizin böyle önünüzde kalıyor. O önünüzde kalmasın diye böyle o karakterin üstüne doğru yürümeniz gerekiyor. Yoksa şu yandaki el işaretine tıklayıp kaçabiliyorlar. Ay, hala mı birisi var? Bence bu oyunun yeni kişiler giriyor ben öldürdükçe. Onun için. Aa, bakın en son buradan birisi gelmiş. O zaman bu tarafa gitmiştim. Aa, hiç kimse de yok. Burada oyuna başlanıyor da onun için buraya geldim arkadaşlar. Tamam. Bakın kapıları kapamışlar. Aa, en son birisi demek ki buradaki bakın kapıyı kapamış. Sonra açtığında bu tarafa doğru çıkmış. Çünkü bakın arkadaşlar mesela kapı kapalıyken kapı bu tarafa doğru açılıyor. Bakın burada birisi kendisini kilitlemiş, geri çıkmış. Demek ki oyunda hala bir ayak gördüm sanki. Evet, doğru. Ama hemen saklanacak biliyorum. Evet, saklandım. Evet. Şimdi bir taktik size. Burada kalın. Ona avans verin. O şu anda kendini iyi hissedip kaçacak. Ve siz de hemen kapıyı açıp onu öldüreceksiniz. Tamam. <laughs> Evet, kaçmadı. Bu taktik bazen de işe yaramıyor. Tamam, o zaman biz eve girelim. Sesleri de dinliyorum arkadaşlar. Ah, hala yerinden oynamamış. Belki başka birileri vardır. Eve tekrardan bakalım. <gasps> Evet var. Evet var. Evet var arkadaşlar.
Ama o da mı saklanıyor? Sanırım evet. Yay. Bakın işte böyle üzerine doğru yürümeniz gerekiyor. Yoksa kaçabiliyorlar. Evet, yedim. Yiyorum. Sadece şu beyefendi kaldı. <laughs> Adam kaldı. Evet. Burada pusu kurduk. Ve evet. Ya geri gidiyor. Geri gitme. Geri gitme. Öldüreceğim seni. Eve girdiğim gibi gidecek gibime geliyor. Tamam. Size bir taktik daha arkadaşlar. Web tuzağı koyuyoruz. Ve işte şu anda yiyebilirsiniz. Aa. Yiyemedik. Yiyemedik. Oyun bitti. Olsun. Yine de bir kişi kalmıştı hayatta. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. Bay bay.